Bana ne atman bak. Ana keklik de geldi la. Keklik de geldi. Bırak gitsin, elin kekliklerle işimiz yok. Ha nerede?
Oğlum da benim Hasan.
Ama
Senin altında. Gel.
kaldırma bir dur amına görelim bir. Ha nerede bak?
Kaçıracaksın amına koyayım.
Sakın bu tarafa atma Bekir bak. Şey Muhammed.
Amına eşek bir su. Lan.
Ha nerede bak?
İşte lan Hasan dalın altında.
Gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Hah.
Sen, sen, sen tarafa kal.
Muhtemelen o yana kalkacak da. Muhammed aman diyeyim kuzum. Dikkat et bak bu yana kaldırıyor.
Öylece.
Lan bu yana gelirse acele etme bak.
Fıstık, fıstık.
Gördü. Görmedi lan, alamadı kokuyu ya.
Ruhu alamaz. Dur bak.
Neyle gör?
Ben şimdi ata... Hasan sen dur. Bak.
Ben tek elimle atarım lan.
Ya bırak.
Ya video çekeceğim, tek elimle atacağım ben, ne yapacaksın sen?
Vuracaksın amına koy. Sen senle değil.
Muhammed, aman diyeyim Muhammed. Sen tavşanı gözle. Hadi. Aferin tamam. Çok güzel. Tamam bak senin tam seni istediğin gibi oldu işte.
Sen attın mı?
Atmadım. Baktım bebe.
Esnaf mı?
Vallahi atmadım.
Aferin.
Niye atayım lan, bebe vuruyor zaten açık onu. Vuramazsa atarım dedim ya. Hadi avın kanlı olsun bak ha. Ha ver şimdi bıçağı kendi kessin. Kendi boşaltsın. Yatağını da gösterelim Mahmud'a. Mahmud'a. Heh. Ya burada yatıyoruz işte Mahmut. Elleme, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. La elleme. Azarlamaz köpeği ya. Oturuyor işte güzelce köpek. Bırak sen oturur o.
Otur şuraya.
Ters tutma kuzum, ters tutma bak, ters tutma.
Bir yanına gel. Gitmeye çalışıyorum. Lan.
Ters bak, ters. Kafasını yukarı çevir.
Lan oğlum kurban neyle kesiliyor lan?
Ayaklar, ayakları da kıbleye baksın. Dur ben sana göstereceğim, dur. Bir dakika dur. Ha dur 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 öyle değil, dur. Bak kuzum bak işte. Şöyle diyeceğim. Şuradan tut.
Şöyle ters mi tutuyorum diyorum.
Bak şurasından. Şimdi Mehmet abi şeyi gırtlağını sokacağı yeri göster. Ben kafa diyorsun. Garip buraya bak bakayım bir. Garip bir selam söyle avcı dostlarına.
Dostlara selam.
Ha? Aleykümselam.
Acemi öğretiyor.
Hadi bakalım. Çırak. Bu da karpuz.
Lan.
Kavası öbür tarafta.
Bak bir dinle bir dinle. Lan. Çevir şu tavşanı.
Hadi aşağı göndereceğiz.